Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hemen böyle bir sizleri tanıyarak başlayalım. Aydın Bey kimdir? Sektörle tanışmanız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben Aydın Sağlam, makine mühendisiyim. Sektörle 2018'de tanıştım. Kendim daha öncesinde ağır sanayi ve otomotiv sektöründe makine mühendisi olarak çalışmışlığım vardır. 2019 yılından beri Beybolat Tarım Makinelerinde genel müdür yardımcısı ve fabrika müdürü olarak görev yapmaktayım.
Evet, aslında bütün bilgi birikim tecrübeleri burada topladığınızı söyleyebiliriz.
Evet, aynen.
Hemen tanıyalım firmamızı efendim. Kuruluş tarihi nedir? Neler yapıyoruz? İşinizi ve ürünlerinizi tanıyabilir miyiz?
1961 yılında küçük bir dükkanda başlayan, aslında satıcılıktan başlayan, sonra ithalat, sonrasında üretime geçen, yaklaşık 12-13 yıldır fabrika bünyesinde kendi üretimlerini yapan bir firma. Son 5 yıl öncesine kadar sektörde pazar payı %1'in altında olan, fakat şu anda sektörde %13,5, %14'lere gelen güzel bir firma haline geldik. Yaklaşık 172 çalışanımız var. Bunun %25'i 45 bayan personelimiz var.
Kadın istihdamı.
Kesinlikle buna çok önem veriyoruz. Üretim ve imalat da dahil bayan çalışanımız da gayet, performansları da gayet iyi. Buna da önem veriyoruz.
Mutlu oluyorsunuz tabii bu tip durumdan.
Tabii tabii o şeyimiz yok. Gurur duyuyoruz.
Evet.
Gurur duyuyoruz.
A'dan Z'de ürünlerle alakalı taleplere cevap veriyorsunuz.
Şimdi bizim ürünlerimiz aslında küçük ev aletleri tarzında vatandaşa hitap eden ürünler. Çapamız 500 metrekare bahçesi olandan 5 dönüm bahçesi olana kadar, 10 dönüm ilaçlama dediğimiz 10 dönüme kadar böyle küçük ev aletleri tarzında vatandaşa direkt hitap eden ürünler üretiyoruz. Burada da önemli olan nokta şu, biz fiyat odaklı bir firma değiliz. Tamamen kalite odaklı bir firmayız. Bunun da karşılığını çok şükür alıyoruz sektörde.
Ya aslında kaliteye uygun fiyat politikasıyla da verdiğinizi aslında net bir şekilde söyleyebiliriz.
Şu anda kalitemize göre fiyat performansı zaten ithal ürün olmadığı için, %100 yerli ürünler ürettiğimiz için bu da fiyata yansıyor. Çünkü ithal ürünlerde vergileri dolar endeksli olduğu için fiyatlar yükseliyor. Ama bizim amacımız şu, tarımda gerçekten yüksek kalitede kendi üretimini, kendi verimliliğini yaratan, kendi istihdamını yaratan ve ekonomik insanların alım gücüyle fiyat performansı ürünü sağlayacak ürünleri üretmek açıkçası.
Bu başarının sırrı nedir? Ciddi bir istikrar kolay değil.
Kaliteli, kaliteli ürün yapmak.
Ve sevmek mesleği.
Mesleği zaten organik, doğal bir meslek, onu söyleyeyim, sektör. Ben daha önce otomotivde ve ağır sanayide çalıştığım için aslında tarım sektörünü sonradan ben tanıdım. Gerçekten çok doğal, organik bir meslek. Zaten derler ya, ömrünüz uzun olacaksa toprakla uğraşın.
Evet.
Sektörde buna uygun bir sektör. Seviyoruz, sevdirmeye çalışıyoruz. Güzel bir sektör.
Harika. Fuar nasıl geçiyor? İlk günü, ilk saatleri biraz böyle görüşlerinizi merak ediyoruz efendim.
Ben yaklaşık 4 yıldır bu fuara katılıyorum. Daha öncesinde de tabii ekibimiz Beybolat ailesi katılıyordu.
Her yıl ciddi manada talep var, ciddi manada katılım var. Bu yılda daha ilk günümüz, en az 2 bayilik isteği aldık. Ürün satışlarımız da oldu daha ilk gün olmasına rağmen. Dediğim gibi vatandaşa hitap ettiği için, vatandaş da Bolat'ı yavaş yavaş öğrendiği için, sektörde bilinen bir marka, kaliteli bir marka algısı olduğu için talep görmeye başlıyor. Ben Bursa Fuarı'ndan biz memnunuz ve her yıl katıldığımız birkaç fuardan bir tanesi.
Yabancı ziyaretçiler var. Ülkemiz adına bence çok önemli bu.
Ya özellikle Yunanistan, Bulgaristan gibi Doğu Avrupa ülkelerinden talep burada daha fazla oluyor. Bir de Arap turist amaçlı gelip de aynı zamanda tarımla uğraşan Arap, yani Orta Doğu müşterisi de burada çok oluyor. Onu dikkat ediyoruz. Yurt dışında talepler artmaya başladı. Zaten ihracatımız da her geçen yıl artıyor açıkçası.
Son soru. Peki Aydın Bey, hedeflediğiniz yerde misiniz efendim ya da bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak?
Açıkçası hayallerimiz gerçekleşiyor diyelim. Hedeflerimiz tabii ki burası değil, daha da büyük. Türkiye'de lider firma olmak. Şu an son 4 yılda %1 pazar payından %14 pazar payına geldik. İnşallah daha da ileri bir pazar payı elde etmek ama asıl hedefimiz ihracat. Ülkemizi de daha iyi ve ileriye götürecek olan ihracattır diye düşünüyorum. Bu konuda da en az şu an 4-5 ülkeyle ihracata başladık. Daha da devam ederek inşallah Avrupa'nın birçok ülkesine, tarım ülkelerine, Amerika'ya kadar ihracatı önemli ölçüde yapmak istiyoruz. Hedeflerimize inşallah ulaşırız.
Biz de bu yolda başarılar dileyelim efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da daim olsun.
Ben de destekler.